Bir diğer sorum yine tartışmalı konu, şefaatle alakalı bir mesele. Çoğu arkadaşımız işte Bakara suresi 123. ayet-i kerimeye dayanarak şefaatin olmadığını söylüyorlar. Orada Bismillah ve tekû yevmen la tezi nefsun an nefsin şey'en ve la yukbalu minha adlun ve la tenfa'uha şefaatun ve la hum yunsarun. Bu ayete dayanarak diyor ki arkadaşlarımız, gördünüz mü işte o gün hiçbir kimsenin kimseye faydası olmayacak, kimse kimseye şefaat de edemeyecek. Başka bir ayette de işte ve la teziru vaziretun vizre uhra, kimse kimsenin yükünü çekemez, çekmeyecek. Dolayısıyla neden böyle bir şeye giriyorsunuz, böyle bir iddiayla ortaya çıkıyorsunuz? Bizim kaynak, yine dediğiniz gibi hadis kaynaklarımıza baktığımızda orada belli insanların da şefaat edebileceği, sadece peygamberlerle kalmamış, belli insanların, belli sınıfın da şefaat edebileceğini söylüyor. Bu konudaki görüşünüz nedir?
Deminki söylediğim, varınca karşılaşacağız, evvela onu bir göreceğiz. Ama arkadaşlarımız genellikle, hatta şöyle diyeyim, bilgi kirletmek isteyen insanlar kendi işlerine yarayacak en küçük bir delili bile değerlendiriyorlar. İster ayetlerde bulsun, ister ayetin izler arasında bulsun, isterse zayıf hadislerde bulsun, isterse birisinin sözünde bulsun, hadis değil, sözünde bulsun, bunları değerlendiriyorlar. Ama ne hikmetse diyelim ki şefaati inkar ediyorlarsa, şefaat lehine olanları değerlendirmiyorlar, kale almıyorlar, karşısında durmadan aynı şeyleri tekrar edip duruyorlar. Şimdi mesela Ayet-el Kürsi'de şefaatin illa bir izni, Allah'ın izniyle olacağı bildiriliyor. Başka yerlerde de var bunun izleri. Hatta biz dua ediyoruz. Niye? Diğer insanlar, müminler için, bizden önce ölen insanlar için ne yapıyoruz? Rabbimizden onları mağfiret etmesini diliyoruz. Rabbena fir lena ve li ihvanina ellezine sebakuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu diyoruz. Bize de mağfiret istiyoruz. Bizden önce imanla göçenlere de mağfiret istiyoruz. Rabbimizden niyaz ediyoruz. Bizim imanla göçen kardeşlerimize Rabbimizden mağfiret dilememiz onlar için bir şefaat değil mi? Bir dua değil mi? Şefaatin duaya dönüşmüş şekli değil mi? Peygamber Efendimiz için yaşayan olarak yani sana gelirlerse, pişmanlıklarını ifade ederlerse, Tevbelerine ifa ederlerse, mağfira Cenab-ı Allah'tan mağfiret dilerlerse, sen de onlar için mağfiret dilersen, sen de tekrar ediyorum, sen de onlar için mağfiret dilersen, levecedullaha tevvâben rahîmâ diyor. Cenab-ı Allah'ı sonsuz tevbeleri kabul eden ve sonsuz merhamet sahibi olarak bulursun diyor. Şefaatin tekrar ediyorum, izinle, Cenab-ı Allah'ın izniyle olabileceğine dair dünya kadar serpiştirilmiş Kur'an'ın içerisinde bilgi var. Ama geri döndük şimdi. Bütün bunlar nerede? Bütün bunlar ahirette. Niye bunları tartışmak zorunda kalıyoruz biz? Bunun bize tartışmasının bize getirdiği bir kar var mı? Zaman diliminin içerisinde kendi yapmamız gerekenlerden ziyade bu tip şeylere uğraşıyoruz. İcma var mıdır, yok mudur? İçtihadın şartları nelerdir? Kabirde azap var mı yok mu? Öbür dünyada şöyle olacak mı olmayacak mı? Ve benzeri şeyler. Bize şu anda lazım olan hadiseler değiller ve gidince göreceğiz. Bir şey daha var. Bu nevi konular elenmiş, süzülmüş, söz söylenmiş, tartışılmış ve şefaatin olduğuna ilim ehli tarafından karar verilmiş, hudutları çizilmiş, kimlere kimler şefaat eder bunlar tayin edilmiş ve haliyle sona erdirilmiş, nokta konmuş meselelerdir. Isıtıp ısıtıp sofraya getirmenin bir manası nedir? Biz hala çözmüyoruz. Bunun bir manası olabilir, bilgi kirliliği manası. Bir de iyi niyetle söyleyelim, onlara takılanlar, onların izahlarını makul bulanlar, hoşlarına gidenler ve o saflıkla bunu dile getirenler. Bunlar da az değil, onun için söylüyorum. Dinek dinek lahmek ve demek diyor ya Peygamber Efendimiz Abdullah İbni Ömer'e, dinin senin kanındır, canındır. Sen onu istikamet ehlinden al, yamuklardan, meyledenlerden alma diyor. Doğru olan budur.
Eyvallah. Dediğiniz soruların hepsini de ben sordum hocam size ya.
Evet.
<laughs> Ama bulandırmak için değil, siz biliyorsunuz. Aksine durultmak için. Hakikaten sahi yani inanan inansın, inanmayan inanmasın. Ne yani?
Evet, yani bunun tartışmanın hiçbir faydası yok. Yani dese ki birisi ben inanmıyorum, ben inanıyorum derim. Bitti.
Evet.